Bill Gates çalışanına ne sormuş? Yok efendim logar kapağı neden yuvarlaktır? Bilmem kim çalışana ne sormuş bilmem ne. Yani ha ya ha gibi.
Pizza neden yuvarlaktır, neden üçgen kesilir, neden kare bir kutuya konur?
<laughs>
Ya da işte de, Türkiye'de de evlerin hepsi dikdörtgen ya da karedir ama daire denir.
Evet. <laughs> Çok iyiymiş.
Anlatabildim mi?
Şöyle de bir şey var. Ama ben de mesela iş görüşmesi yaparken gelen aday gerçekten ne istediğini biliyor mu? Ne için başvurduğunu biliyor muyu da algılamak için birkaç tane böyle soru sormakta fayda var. Kardeşim sen buraya geldin ama buranın nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir yapı olduğunu, işin aşağı yukarı nasıl bir iş olduğunu, işleyiş olduğunu da biliyor musunu? Belki çok açık sormak lazım. Böyle saçma sapan strese dayanıklı mısın, bilmem ne misin falan filan.
Bravo Özgürcüm, bak o kadar net bir şey söyledin ki o insanı tanımak, biraz önce tanımaktan bahsettik ya, işte tanımak için sorman gereken dürüstçe samimi sorular vardır.
Evet. Evet.
Sen eğer o soruları sorarsan o insan stresini de anlatır, stresle ne kadar baş edeceğini de anlatır. Strese dayanıklı mısın? Soğuğa dayanıklı mısın? Kaç derecede donarsın? Sıcağa dayanıklı mısın? Kaç derece seni kaynatırsak kaynarsın ya da haşlanırsın? Yani böyle saçma şeyler. Strese ne kadar dayanırsın sorusu benim kafamda şöyle bir şey oluşturuyor. Sen benim mülakat yap, bu soruyu sor, yeminle. İnsan beyni hep aynı düşünüyor ve herkes de aynı şeyi düşünecektir. Bu soruyu sorduğun zaman benim kafamda şöyle bir şey oluşuyor. Bunların iş yerinde ciddi bir kör dövüşü, bir cadı kazanı, bir Bizans oyunu, bir kaos ortamı var.
Kim stresle yaşamak ister ki yani?
Öyle bir ortam var. Bu da diyor ki seni böyle bir ortamda işe alacağız, buraya dayanıklı mısın? Peki şöyle bir şey sormuş olsa daha doğru olmaz mı? İş yerindeki beklentiniz güven, huzur, üstlerine güvenmek değil mi? Bu konunun üzerinden ilerlese, güvene dayalı, huzura dayalı sorular sormuş olsa, iş yerinde ne kadar mutlu çalışacağını ona anlatan sorular sorup cevaplarını almış olsa daha doğru değil mi?
Tabii. Evet.
Bak sen ona diyorsun ki strese ne kadar dayanıklısın?
Evet.
Ondan sonra işte biraz önce dedik şirketimiz hakkında ne biliyorsun? Şudur budur. Soruların hepsi negatif. Esnek çalışma saatlerine uyar mısın? Şimdi esnekten kasıt ne?
Evet.
Bir tane pozitif soru yok. Bir tane seni tanıyayım. İnsan olarak karşımdasın. Seninle sohbet edip birbirimizi tanıyalım sorusu yok.
Ya da hep limitleri zorlayacak sorular. Yani insan limitlerini çalışan ya o. Vur kırbaçı ya.
Evet, evet.
Hani o, o limitleri zorlayacak sorular. Stres, fazla mesai, sabah işe zamanında gelme, erken gelme, geç çıkma, bilmem ne.
Al işte diyor yirmi, yirmi dört saat telefonda ulaşılabilir olmanız gerekiyor.
Heh. İşte bunlar.
Buna evet diyor musun?
Evet.
Şimdi bu soruların hangisinin içerisinde pozitif bir şey var ve karşı tarafı rahatlatacak bir şey var ve karşı taraf bunları duyduğu zaman güvende, huzurlu hissedecek ve diyecek ki ah içinden Özgür Bey Ne kadar güzel bir yerde çalışıyorsun. Ne kadar... Çünkü sen o stresleri sorduğun zaman demek istiyorsun ki burası çok stresli bir yer, ben baş ettim. Bu Bizans oyunlarıyla başa çıkacak kadar şeytani düşüncelerim var. Sen de bu kadar şeytani düşüncelerin ve ayak oyunlarında başarılı mısın?
Yanlış şurada başlıyor.
Ben bunu böyle yorumluyorum.
Yanlış şurada başlıyor. Bence e, işe uygun adayı bulmak yerine her koşula uygun aday bulmaya çalışıyorlar.
Yani
Bu, bunun peşinde koşuyorlar. O çok yanlış bir şey.
e, kışlık lastik var, yazlık lastik var, bir de dört mevsim lastik var.
Aynen öyle.
Takayım her de dönemde kullanayım. Öyle bir şey olabilir mi?
Evet, evet, evet.
Yani mülakatta yine mesela diyor ki e, seyahat engeliniz var mı? Mesela yirmi dört saat ulaşılabilir olmak.
Evet.
Sence bu soru yirmi dört saat bir insana nasıl ulaşabilirsin gecenin ikisinde?
yirmi dört saat ulaşılır.
Sence bu adam ne yapıyordur? Ya da bu insan bayi bayan fark etmez.
Yani. Evet.
İstirahate çekilmiş uyuyordur. Gece herhangi bir yere gitmiş, eğlenmişse bile bir de bir buçukta bitmiştir, ikide gelmiştir. Oranın yorgunluğuyla dinleniyordur. yirmi dört saat bana niye ulaşmak istiyorsun?
Evet.
Ya emergency durumlar vardır. Ben öyle bir sektörden geldim. yirmi dört saat telefonunuz çalabilir. Ama bu yirmi dört saat bana ulaşacaksınız ve köle gibi istediklerinizi yaptıracaksınız anlamına gelmiyor.
Tabii canım, o kişisel bir saygı.
Dolayısıyla bu soruları sorduğun zaman şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Karşıdaki insanı, Özgürcüm seni tanıyayım, insanlığını tanıyayım, nasıl bir insan olduğunu göreyim, ona göre ilerleyelim yok. Direkt kafadan zor sorular. Sen işte biraz önce söyledim ya, haşlamaya çalışıyor, dağıtmaya çalışıyor, bölmeye çalışıyor. Karşıdaki insan ne kadar dayanabilirse.
Evet.
Bu sorular çok mantıklı sorular değil.
Evet. Hep klişe alışılmış. Bugüne kadar böyle gelmiş. Bundan sonra böyle gider soruları. İşte hep şeyde de duyuyoruz ya, onlar da yani işte Bill Gates çalışanına ne sormuş? Yok efendim logar kapağı neden yuvarlaktır? Bilmem kim çalışana ne sormuş bilmem ne. Yani böyle, ha ya ha gibi.
Pizza neden yuvarlaktır, neden üçgen kesilir, neden kare bir kutuya konur?
<laughs>
Ya da işte de, Türkiye'de de evlerin hepsi dikdörtgen ya da karedir ama daire denir.
Evet. <laughs> Çok iyiymiş bu.
Anlatabildim mi? Bunun gibi bir şeyler çıkıyor. Yani pizzayı işte yuvarlak yapmış da üçgen kesmiş, niye kare kutuya koymuş falan.
Evet. Evet. Evet.
İşte Bill Gates ne? Yine aynı şekilde bir filmde Leonardo DiCaprio'nun filmin adını şeyin, bu kalemi bana satar mısın?
Bu kalemi bana satar mısın? Wolf of Wall Street.
The Wall Street'in kurtları mı?
Kurt. Evet.
Bu kalemi bana satar mısın? Şimdi Hollywood yapımı bir filmde çok ekstrem tekstler olmak zorunda, doğru mu? Replikler olmak zorunda.
Tabii.
Bir filmi izletebilmen için inanılmaz böyle çok uç replikler olmalı ki çarpsın, akılda kalsın.
E, akılda kalsın ki böyle insanlar reklamını yapsın.
Şimdi Amerika'da satış için birisini mülakata çağırdıkları zaman o kalemi mi getirip veriyorlar ki bu kalemi bana sat bakayım?
Hı.
Orada or- orada birileri senarist iyice düşünmüş, bu kalemi bana sat dedikten sonra kalemi alsın, Ve aldıktan sonra desin ki önündeki kağıda ismini yazar mısın? Film öyle devam ediyor. O da yazmak için kalem arayıp bulamadığında işte supply and demand, arz ve talep.
Evet.
Şu anda senin kaleme ihtiyacın var. Şimdi ben bunu sana satacağım. Bu bir film.
Evet. Evet.
Avatar'da bir film. Matrix'te bir film.
Evet.
Onları şu anda biz yaşamıyoruz.
Evet.
Anlatabildim mi?
Tabii.
Yani şimdi tutarsan oradan benim öyle tanıdıklarım oldu. Arkadaşlarım demeyeceğim, mesai arkadaşlarım da demeyeceğim, tanıdıklarım. Böyle Amerikan filmini izleyip kendini filmin bir parçası zannedip onu hayatına uygulayan tipler.
Evet.
Mülakatlarda bu kalemi bana satar mısın?
Evet. Çok komik tabii yani bayağı komik.
Yani
Kendini de komik duruma düşürüyorsun yani. Bu kalemi bana satar mısın?
mesela benim bir tanıdığım yönetici oldu. Yönetici e, birilerinden duymuş, bana lütfen inan. Yani e, şu anda video hatırına söylenilen cümleler değil bunlar. İşte mülakat esnasında elinde çok klas bir kalemin olması bunun karşı taraftaki insanın üzerindeki değerini arttırırmış.
Hmm.
Wow, kullandı. Bir tane dolma kalem almış, çekmecesine koymuş, çekmecede duruyor.
Evet.
Ne zaman bir mülakat yapacaksa o çekmeceden törenle çıkıyor, eline <laughs> alıyor şöyle.
Evet.
Stres altında ne kadar çalışabilirsiniz? Strese ne kadar dayanıklısınız?
Oldu.
Evlilik planınız var mı? Niye çöp çatan mısın diye bir cevap vermek gerekiyor buna.
Oldu. <laughs> Çocuk yapmayı düşünüyor musunuz?
Anladın mı? Böyle bak, böyle. Bir bunu duymuş, bunu yapıyor.
Evet.
Bir de karşı taraftaki insan geldiği zaman ona üstünlük sağlaman için bacak bacak üstüne atman gerekiyor.
Allah Allah.
Şimdi arkadaş da lütfen kilolu arkadaşlar üzerine alınmasın. Fiziki görünümüyle ilgili asla negatif bir şey söylemiyorum. Buradan bir şey çıkartılmaya çalışılmasın. Ama bu arkadaşımız fizik olarak bacak bacak üzerine atmaya müsait bir vücudu yoktu.
Ya, hoş gözükmüyor bazı insanlarda zaten.
Hoş değil.
Evet.
Şöyle bir göbeği olduğu için bacağını bacağının üzerine atamıyordu.
Evet. Evet.
Ama kalemi duymuş. Bunu alıp böyle yapıyor. Diğer taraftan bu bacağını bunun üzerine zorla atıp pantolonunu o araya parmağını geçirip böyle buradan tutuyor. Parmağından pantolon kaymış, vıt bacak kayıp gidecek. Niye? Mülakatta böyle yapılırmış. Özgürcüm neler gördük otuz üç yıl içerisinde.
Evet.
Bu videolara yapış sebebimiz de o.
Aynen öyle.
Bunlar yanlış. Karşı tarafta çok kötü intibalar e, bırakıyor. Şimdi bacak bacak üstüne atmak için düştüğü duruma bakar mısın?
Evet.
Pantolonunun e, şey paçasına parmağını geçirmiş böyle çekiyor. Çünkü göbeğinden e, bacak bacak üzerine atamıyor. E, dolma kalemini de böyle yapıyor.
Ay karşı, karşıdaki algıya bak yani ne kadar kötü.
E, bir gün mülakat yaptığı bir arkadaşla çok tesadüfi başka bir yerde karşılaştık. Aa dedim, hatırladım sizi falan filan. Benim mülakat yapan arkadaşım fiziksel bir sorunu mu vardı dedi. Dedim ki yo, anlayamadım sorunuzu.
Ne kadar kötü ya.
Bacak bacak üzerine atayım derken bacağını omuzuna atmıştı da onun için dedi şaşırdım.
O, o derece abart.
Ben buradan bakınca dedi çok garip bir. E tabii ki abartır adam. Onu verirsen eline
O yoga yapıyor. Yoga yapıyor sabahları deseydin hocam.
yani yoga yapıyor. <laughs> Şimdi bunlar mülakat. Böyle mülakat olmaz. Mülakatta o insanı tanıman gerekecek.
Bir sonraki videoda nasıl mülakat yapılır konuşalım. Hem de detaylarına bakalım. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.